Öğrenmenin hiçbir zaman için yaşı yok.
Öğrenmenin yaşı yok. Keman çalmak Nuriye Sabahat Durucu'nun çocukluk hayaliydi. Durucu 65 yaşında. Ama çocukken kurduğu o hayali aklından hiç çıkmadı. Sınıf öğretmenliğinden emekli oldu. Emekli olur olmaz da hayalini gerçekleştirmek için kolları sıvadı.
Şimdi o zaman siz parçayı çalıyorsunuz.
Tamam. Tamam.
Biz de koro olarak da bu Eski Dostlar parçasını söyleyeceğiz.
Torunu yaşındaki çocuklarla birlikte keman çalmayı öğreniyor.
İçimde kalan hayalimi belli bir yaştan sonra gerçekleştirdim ve memnunum yani.
Sınıfın en çalışkanı olarak zorlandıkları yerlerde arkadaşlarına yardımcı oluyor.
İkinci tel birinci parmak, oraya basman gerekiyor. Duygularımı kemanla ifade etmek. Mesela neşeli olduğum zaman neşeli bir parça çalmak. Hüzünlü olduğum zaman hüzünlü parça çalıyorum. O şekilde yani devam edip gidiyoruz.